Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Oyunumuza girelim. Gidiyoruz. İçerikleri indiriyoruz. Bir daha gidiyoruz. Mega Kumbara gelmiş arkadaşlar. Galiba. Mega Kumbara'da oynarız. Bugün kupa kazacağız biraz. Mega Kumbara'yı sonra da oynayamayız. O 5 gün süresi var. Onu da başka bir zaman oynarız. Yeni bir karakter çıkardım. Melody. Onunla oynayacağız. Oyunumuzu açalım ve oynayalım. Bir sonraki videomuz korku oyunu mu, normal oyun mu veya Brawl Stars, Süpermarket Simülatör mü yorumlara yazın. Evet, başladık. Melody ile. Melody böyle bir karakter. Geliyor karşı tarafa değdiği zaman. İsterse yanına gidebiliyor bu ultisiyle. Canımı fulleyip onun yanına gideceğim. Mesela öldürdük onu. Böyle bir karakter yani Melody. Şu an yükü ben kırmadım. Onlar kırdı. Ben az vurdum. Şu an Jack'i almaya çalışacağım. Şu an yanına gitsem alırım galiba. Ve aldık. Birinciyiz. Tekrar oynaya basalım. Evet. Devam. Devam edelim. Yine başladık. Evet. Suyu almaya çalışacağım. Alamadım. Alamadım. O alacak onu. Ben kaçayım mı? Bilmiyorum. Şu anlık iyi gidiyoruz.
Dönen şeyler o yükleri kırıyor zaten. Onu da öldürdük. 9 yükümüz var.
Alert!
Ya. Ama öldük. Dördüncü olduk. Dördüncülük de iyi. Devam edelim. Evet. Evet. Yüklerimizi toplayalım. Onun yükünü biz aldık arkadaşlar. Leon'un. Arkadaşlar, size bir sorum olacak. Lionel Messi mi yoksa Cristiano Ronaldo mu? Yorumlara yazın. Evet, devam ediyoruz. Şu an 7 yükümüz var. Üçüncüyüz. Evet.
Drama alert!
Öldük. İkinciyiz. İkincilik de iyi. Yine tekrar oynaya basalım. Devam edelim.
Big shout out to all my Melody minions.
Yine yüklerimizi alalım. 3 yük güzel. Ama Crow var orada. O biraz sıkıntı. Onu alabiliyorum. Crow öldü arkadaşlar. Ama Nani canını çok fazla azalttı. Bu da sağlığını dolduruyor canını. Biz de devam ediyoruz. Evet.
I don't dress to impress.
Ve Melodi'yi çıkardım. Star hediyelerinden efsanevi geldi. Uzun zamanda video gelmiyor. Çünkü hangi oyunu çekeceğimi bilmiyorum. Brawl Stars çekeyim dedim. Öldürdük Nani'yi de. Yine tekrar oynaya basalım. Biraz daha tekrar oynayalım.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Evet. Oyunumuz başladı. Çok azıcık saklanalım. Devam edelim. Hank var orada. Ultim dolursa kaçacağım. Ama şu an o bizden kaçıyor. Belki ona dalarız. Almamıza gerek kalmadı. Mı? Kalmadı galiba.
So unexpected.
Üçüncü olduk. Colt öldürdü bizi. Tekrar oynaya basalım. Devam edelim.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Mac var. Mac bizden çok güçlü. Melody de iyi ama Mac kadar değil. Ben Mac gelmeden kaçayım. Devam edelim. Şey var iki tane. Dibine gireyim. Var. Kaçmayı başardık.
Ultisinden de kaçtık. Neyse. Evet, Finx var burada. Onu da öldürdük. 200 düşman öldürüldüğünde verilen rozetimiz de vardı bizde. Onu da kullanalım biraz. Değiştireceğim ama rozeti. Dördüncü olarak öldük. Yeter, rozet değiştireceğim. Artık kaç kupa alacağız acaba? Ender, Ender, Süper Ender. Ender. Artı 77 kupa aldık arkadaşlar. 740'da DP aldık. Katlayıcı. 1000'de altın aldık. Daha bugün açmama rağmen. Kulübe birisi daha katılmış. Arkadaş ekleyelim. Tamam, gerek yok o zaman. Hemen kulübümüze hoş geldin yazalım. Burada. Brawl Stars C
Guys got a sharp fuse.
Yine kulübümüze hoş geldin.
Who wants some TNT?
83 yazalım. Merhaba da yazalım. Bunlar yazmış. Şu an kulüp kaç kupa oldu? 87 bin kupa oldu şu an kulüp arkadaşlar.
Evet. Takımdan ayrıldı. Mega Kumbara için geldi ikisi de. Şu an oynuyorlar. Ben Mega Kumbara oynamayacağım ama biz kupa kalacağız. Rozetimizi bir değiştirelim. Herhangi bir karakterde de değiştiriliyor. Evet. Hangisini seçsek? Benim en çok sevdiğim rozet bu. Onun için bunu seçeceğim. Seri değil. Yine Melodi seçeceğim. Oynayalım. <clears throat> Kulübümüze bugün 4 kişi katıldı.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Sabah da 2 kişi katılmıştı. Mega Kumbara için geldiler galiba.
선 넘네. 선 넘네.
Şu an ölüyoruz. Canımız çok az. Ultimiz dolması lazım. Yoksa ölebiliriz. Kenji de öldü. Ama ben kaçtım, sonra Maple'ın mermisi geldi. Üçüncüyüz. Kazanma serimiz 12 oldu. Tekrar oynayalım. Melodi ile bayağı iyi olduk. Devam edelim. Oyun başladı yine. Kaiser var orada. Ultra efsanevi karakter. Ben de o karakteri çıkartmaya çalışacağım. Biraz saklanalım. İnternet biraz gidiyor. Gelir galiba. Gelmedi. Devam ediyoruz. Hala gelmedi internet. Saklanıyoruz. Kendi kendine gidiyor karakter. Şu an internet biraz geldi. Şu an geldi. Geri gitti. Beşinciyiz. Şu an bizi öldürecek internet yüzünden. Ve internet yüzünden öldük arkadaşlar.
Bağlantı kesildi. Tekrar giriş yapmaya deneyelim. Yine gitti. Bir daha deneyelim. İnternetime bir bakayım. Öyle. Bağlanıldı. Tekrar dene. Şu an girmesi lazım. Ve girdim. Süper Ender'de kaldı. Onlar yine Mega Kumbara'ya uğraşıyor. Onlar oynadığı için bize de gelecek. Oynasınlar bakalım. 17.607 kupa olmuşuz. 53 elmasımız var. Karakterlerimiz bu şekilde. Yeni çıkardığım Melodi gizemli karakterdi galiba. Bir daha bakalım. Gizemli. Arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Kendinize iyi bakın.